Evliyalar, mübarekler hayatlarında da ziyaret edilir. Vefatından sonra da ziyaret olur. Onlara ziyaret etmek feyz, bereket olur. Onların manevi kuvveti vefatından sonra en azından yedi kat daha fazla kuvvetleri olur. Çünkü artık dünyalık bir şey yok. Artık sırf manevi kuvvettir. Onların himmetleri, bereketleri yetişir. Allah'tan tabi istiyorsun. Onların vasıtasıyla sıkıntı şimdi çok bu ahir zamanda. Öyle sıkıntı olduğu vakit yedi tane zatı ziyaret edin. Size yakın uzak fark etmez. O sıkıntıyı alır üzerinizden. Ziyaret etmek hem ahireti hatırlamak, hem Allah'ı hatırlamak, hem bu mübarek insanları. Peygamber Efendimizin hadisi de var. Kabristana gittiğiniz vakit oradaki insanlara selam verdiniz mi? Selam alırlar, duyarlar, cevap veremezler yani. Cevap veren zatlar var, siz duyamazsınız. Onun için oraya gidince onlara selam verip edep üzerine Selamun Aleyküm, Dâre kavminin, Esselamu Aleyküm ya Abdullah diye hitap edersiniz. Üç İhlas, bir Fatiha okuyup ondan sonra inşallah sıkıntılar zail olur. Ahir zaman dediğimiz gibi bütün millet sıkıntıda, dardadır. Bunalımı da ancak onlar gider. Sinemadır, tiyatrodur, şarkıdır, türküdür. Onlarla daha beter olur. Olacaksa bu mübareklerin bereketini, bu sıkıntıyı üzerimizden kaldırın diye inşallah. Allah hepimize böyle zatları hürmet etmeye, ziyaret etmeye nasip etsin. Amin. Allah tevfik.